Leyla, Leyla ne yaptığını zannediyorsun sen Çık dışarı Dışarıya çık <laughs> Leyla çık dışarı Çık Bana bak Bu evde bodruma inmek yasak değil mi Miran bey ne oluyor niye bağırıyorsunuz Leyla ya? Sen karışma ben kızımla konuşuyorum şu an Leyla bana bak bana bak. Bana bak. Ne işin vardı aşağıda? Polise gidecekmişsiniz. Beni de götürürler. Annem gelirse beni bulamazlar diye korktum. Bak. Annen şu an yok. Üzgünsün. Sana karşı olabildiğince sabırlı ve anlayışlı olmaya çalışıyorum babacığım. Tamam mı? Ama sen kurallara uymuyorsun. Her seferinde sana kuralları hatırlatmak zorunda kalıyorum. Kurallara uyacaksın. Duydun mu beni? Kurallara uyumak zorundasın. E, Emirhan Bey tamam. Korktu zaten çocuk. Biraz ses tonunuza dikkat mi etseniz? Sıra sana da gelecek. Bekle. <laughs> Ağlamayı kes. Artık küçük bir çocuk değilsin. Ya kuralları çiğnemeyeceksin ya da kuralları çiğnersen başına geleceklerin hepsini bileceksin ve katlanacaksın. Tamam Baba! Baba özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Ne olur kapatma beni odaya. Ceza almak istemiyorsan kurallara uyacaksın. Hey Emirhan Bey! Emirhan hey, Bey yapmayın. Bakın ona zarar veriyorsunuz. Karışma! Çekil. Emirhan Bey, sakin hey, ol. musunuz, lütfen? Bakın, korkuyor, musunuz? Hey, Bey, sakin ol. Emirhan Bey, sakin Emirhan Bey, yapmayın lütfen. Yaptığın hatanın Emirhan Bey, kadar çıkmayacaksın. sakin ol. Emirhan Bey, sen de sakin ol. Emirhan Bey, sen de Baba. Ya aşar mısınız? Küçücük bir çocuk o. Ona bunu yapamazsınız. Evet küçücük bir çocuk. Dilerim, Ve onunla ilgilenmen gerekiyordu. Baba, özür dilerim. Eğer ona göz kulak olamayacaksan bu evde ne işin var? Baba! Özür dilerim, baba. Sakın. Özür dilerim, özür dilerim. Sakın benim sınırlarımı zorlamayın. Sakın benim sınırlarımı zorlamayın dedim size. Kuralları çiğnerseniz bedelini ödersiniz. Gel buraya. Yeter. Yeter bıktım. Bıktım senin bu kurallarından, cezalarından, disiplininden bıktım. Leyla'yı odaya kilitlemek ne demek? Ne demek? Daha küçücük bir çocuk o. Niye olayları bu kadar büyütüyorsun ya? Gerçekten niye bu kadar dramatize ediyorsun? Ortada kötü bir durum yok. Leyla odasında güvende. Sadece kapısı kilitli. Ayrıca beni bu hale getiren sen değilmişsin gibi geçmişsin karşıma. Bir de beni suçluyorsun. Ben mi getirdim seni bu hale? Evet. Ya haline bak kendine zor yetiyorsun. Bir düşün. Ben olmasam o çocuğun hali ne olacak? Zayıfsın zayıf olduğun için ben güçlü olmak zorundayım. Kurallar koymak zorundayım. Ama Leyla sana benzemeyecek merak etme. Çünkü benden öğrenecek. Nasıl ayakta kalınır? Nasıl güçlü olunur? Yeter artık! Yeter! Dayanamıyorum senin bu suçlamalarına. Bu aşağılamalarına dayanamıyorum bak. Bak yıllarca her sözünle, her sözünle beni kendimden şüphe eder hale getirdin. Ya tükendim! Tükendim ben! Beni bu odanın içine hapsettiğin Bu sorunlarınla yüzleşmekten Tükendim Ama uyandım artık biliyor musun Yürü sen Yürü Bak Sen dön de bir kendine bak Ne görüyorsun Senin tek gücün sadece korkutmaktan ibaret Nefret ettiğin babana benziyorsun Yanlış bildiğini düşündüğün her şeyi kızının üstünde aynen tekrarlıyorsun. Zayıf olan sensin. Cezayı hak eden o küçücük çocuk değil. Sensin. Zayıf olan da, yetersiz olan da ben değilim. Sensin. Bizi bu hale getiren sensin. Seni sevmiyorum artık. Sevemiyorum, anlıyor musun? Yetersiz olan benim. İyi bir baba olamadım. İyi bir eş olamadım. Hepsi benim yüzümde. Cezayı hak ettim. Azra, al. azra vur vurmazsan neler olacağını biliyorsun